2021 Milli Savunma Üniversitesi başvuru kılavuzu yayımlandı. Başvuru süresi en son ne zaman? Sınav süresi değişti mi? Sınav ücreti geçen yıl aynı mı kaldı? İkinci seçim aşamalarına çağrılmak için neler yapmam gerekiyor? Başvuruyu kendim yapabilir miyim? Hepsi ve daha fazlası şimdi bu videoda. Hazırsanız başlayalım. Cimcimeler, canlar, kalbinde bize yer açanlar. Evet, biraz önceki soruların cevabını hep birlikte bulalım. İlk olarak başvuru süresi 27 Ocak'ta, yani bugün başladı, 23 Şubat'a kadar sona erecek. Ödeme tarihini ise 24 Şubat 23.59'a kadar yapabileceksiniz. Peki sınav tarihi daha önceki videomuzda açıklamıştık. 4 Nisan 2021'di. Sınav saati değişmedi. 10.15'te olacak ve 135 dakikanız olacak bu süreçte. Peki sınav ücreti ne oldu? 110 lira oldu. Sınav başvurunuzun tamamlanması için en son ödemeyi yapmanız gerekiyor. Peki ösym geç başvuru günleri de açıklamıştı. Bu Milli Savunma Üniversitesi başvuruları için ne zamandı? 3 Mart 2021 tarihi de geç başvuru günü olarak belirlendi. Ve tabii ki geç başvuru günü şöyle bir önemli noktası var. O akşam 23.59'a kadar ödemeyi yapmamız gerekiyor. Kılavuzda şu yer aldı. %50 arttırımla, yani 110 lira olan sınav başvuru ücreti geç başvuru gününe bırakırsanız eğer bu 165 lira olarak karşımıza çıkmış olacak. Peki Milli Savunma Üniversitesi'nin başvurularında harp okulları ve astsubay meslek yüksekokulları olarak ikiye ayrılıyor. İkinci seçim aşamalarına çağrılmak için aslında ne yapmam gerekiyor? Şu, bir kere harp okullarına başvurabilmem için 2021 TYT sınavına katılmam gerekiyor. Ya da 2020 TYT'den 200 ve üzeri puan almış olmanız gerekmekte. 2021 TYT'ye girmemek adına. Şu önemli, Milli Savunma Bakanlığı belirleyeceği taban puan olacaktır. Bu yüzden bunu da göz önünde bulundurmayı ihmal etmeyin. Harp okulları için ikinci aşama 2021 AYT'ye girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Peki Astsubay Meslek Yüksekokulları için durum ne? Astsubay Meslek Yüksekokullarında ise TYT'ye, 2021 TYT'ye girmemiz gerekiyor. Eğer 2020 TYT'mizde 200'ün üzerinde ise yine sadece 2021 YKS'ye başvuru yapmamız yeterli olacak. Ama yine belirtiyorum, özellikle taban puan burada bizim için önemli. Diğer bir kilit nokta harp okulları için. Şunu belirtelim. Harp okullarına kadın ve erkek öğrenci alımı yapılacak. Astsubay Meslek Yüksekokullarına ise sadece erkek öğrenciler başvuru yapabilecek. Peki Başvuru sürecindeki durumlar ne? Askeri boy sınırı var. Erkekler için 1.65 boyuna sahip olmamız gerekiyor minimum. Kadınlar için ise 1.60 boyuna sahip olmamız gerekiyor. Diğer bir durum. Harp okulları için en fazla 20 yaşında olmamız gerekiyor. Yani 1 Ocak 2001 ve sonrası doğanlar başvuru yapabilecek. Ki kadınlarda da bu aynı şekilde. Astsubay Meslek Yüksekokullarındaysa en fazla 21 yaşında olma koşulu aranıyor. Yani 1 Ocak 2000 ve sonrası doğanlar Astsubay Meslek Yüksekokullarına başvurularını yapabilecekler. Durumu genel çerçevede şu şekilde özetlersek. Başvurular 23 Şubat'ta sona erecek. Ödeme tarihini 24 Şubat'a kadar yapabiliriz ki ödemeleri online aday işlemleri sisteminden de yapabilirsiniz. Ya da kendiniz ATM'den de yatırabilirsiniz. Fotoğraflı eğer kimlik kartınız varsa E-Devlet üzerinden aday işlemleri sisteminizi oluşturabiliyorsunuz aslında. Daha öncesinde bir merkeze gitmeniz gerekiyordu ya da kendi okullarınız bunları yapıyorsa buradan yapmanız gerekiyordu. Ama bunu kendiniz de gerçekleştirebilirsiniz. Pandemi sebebiyle biliyorsunuz YKS ve diğer tüm sınavlarda HES koduyla giriş yapılmıştı. Yine ösym kılavuzunda hayat eve sığar, yani HES kodu uygulamasına yine yer verdi. Yani HES kodumuzun kesinlikle olması gerekiyor. HES kodumuzu da nasıl aktive edebiliriz? Milli Savunma Üniversitesi başvuru sürecinde de buna dikkat edeceğiz. Aday işlemleri sistemimizden, profilimden, HES bilgilerim kısmından bunu da aktive etmiş olacaksınız ki işlemimizi tamamlamış olacağız. Dediğim gibi başvuru süreci 23 Şubat'ta sona eriyor. Ödemeleri 24 Şubat 2021 tarihine kadar yapabilirsiniz. Milli Savunma Üniversitesi başvuru kılavuzu ile ilgili olarak genel bir bilgilendirmeyi sizlere sunduk arkadaşlar. Dediğim gibi kilit noktaları unutmuyoruz. Heyecanlı bir süreç sizler için başlıyor. Cimcimeler, canlar, parçalayın. Biz sizlerle olmaya devam edeceğiz. Gülecekle kalın, hoşça kalın.